Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ons altını sabah yorumladığımızda geceden itibaren gelen satış dalgasının bir tepkisinin gelme ihtimalinin olduğunu aktarmıştık. Yaklaşık bin sekiz yüz elli beş noktasından itibaren bir tepki hareketi geldiği ve hedef bölgenin de dokuz yüzlü seviyeler olduğu ve özellikle günlükte, bu günlük grafik, günlükte şu bölgenin ciddi bir destek olduğu ve bu bölgeden, bakın bu aynı zamanda yükselen kanal bölgesi, bu bölgeden destek bulmasının muhtemel olduğu ki bulması da gerektiği ve normal karşılanması gerektiği ile alakalı yorum yaptık. Gün içerisinde de bin dokuz yüz bölgesinin üstüne atmasının muhtemel olabileceği, olması gerektiğini yine ifade ettik. Bakın yapı bayrak formasyonuna benzer bir yapı oluşturdu. Şimdi biz bunu ifade ederken aynı zamanda şu destek bölgesinin hattını, şu trend hattını çizdik. Burası bir destek hattı, düşen kanal hattı oluşturdu diye ifade ettik. Şuradaki formasyona benzer bir formasyon yapısı içerisinde hareket etmesi gerektiği ve şuradaki düşen hattına kadar belki kadar bile, ama bakayım şöyle, evet iki binli seviyelere kadar bile gitmesinin, hatta şu bölgeye kadar gitmesinin normal karşılanabileceği, şuradan düşen bir hat var, oraya kadar değmesinin normal olabileceğini ifade ettik. Şimdi bu bayrak formasyonu oluşturdu bugün gün boyunca. E, hızlı bir tepki, hızlı bir atak yaptı. Biz sabah yorumladığımızda bin dokuz yüz civarındaydı, şu bölgedeydi ki artık yükseliş başlaması gerektiği, tepki hareketinin başlaması gerektiğini ifade ettik. Ve bir bayrak formasyonu, daha doğrusu şu anda bir flama var. Flama formasyonu oluşturdu. Şimdi bölgesel olarak flama formasyonu hedefine bakalım. bin sekiz yüz altmış noktasında aslında bin dokuz yüzde sayılabilir. elli puanlık, elli birimlik bir e, puan diyelim. Yani yaklaşık bin sekiz yüz kırk beş tam iki bin noktası bayrak formasyonu hedefi. Formasyonu düzeltiyorum. Bayrak formasyonu zaten aralarında çok da bir fark yok da birinin ucu böyle uç şeklinde, diğeri de şu şekilde e, zikzaklı yani. Daha kare şeklinde, bayrak şeklinde. Şöyle. Bayrak bu. Aralarında çok bir fark yok. Hedef bölgeleri itibariyle aynı bölgeler içeriyor. Yani şu bölgeye kadar bayrak formasyonu hedefi var. Ama bir şart var. Formasyonun ya da flama formasyonunun gerçekleşebilmesi için şuradaki üçgenin yukarıya doğru kırılması lazım. Yani bin dokuz yüz elli beş bölgesi diyelim, daha güvenli olsun. bin dokuz yüz elli beş bölgesinin geçilmesi dahilinde kırk beş dolarlık daha işte bu bölgeye kadar. Zaten buradan hızlı akmıştı. Bu bölgeye kadar bir çıkma potansiyelini taşıdığı ifade edilebilir. Ama eğer ki bu formasyon belirteyim. Yani çünkü daha önce sertler geldi. Şurası da bir direnç oluşturdu. Bu formasyon şöyle inip flamayı bayrağa çevirebilir. Ve şu bölgeden destek bulup omuz baş omuzda, bakın şu bölgeden destek bulup omuz baş omuzda yapabilir.
O zaman da yani şuradaki derinlik kadar bir yukarı hedef belirler. Ha, bir de tersi durumda, yani negatif bir tablo çizecek olursak şuradaki flama formasyonu bozulduktan sonra destek bölgelerinin çalışıp çalışmayacağı o, o durumda kontrol edilir. Ama kısa vadede, yani bu saatlik grafikte bir tepki hareketi olduğunu tekrar ifade edeyim. Ve yapının, yani sol yapının oluşma ihtimalinin yüksek olacağını tahmin ediyorum ben. Ki şurada hatırlarsanız şu videoyu çekerken şu bölgede burada bir omuz baş omuz formasyonu oluştuğunu, bundan sonraki süreçte de yapının tam buradaydı ben analiz ettiğimde şuna benzer bir yapı olma ihtimalinden bahsetmiştik ama bu kadar derin tabii aşağı kadar sarkacak bir yapıyı düşünmemiştim. Şimdi bu yapı beni, yani fazlaca aşağı sarkmış olması e, onsun gücünün fake değilse gücünün ciddi şekilde yara aldığını gösteriyor. Bir trend de şöyle atacağım arkadaşlar takip açısından. Bakın şurada bir sarkma var şu bölgede. Bu başka bir düşen hat olacak. Dolayısıyla buradan bu kısma giden bir trend atmak gerekir. Trend çalışmalarında da soran arkadaşlar açısından gösterelim. Şöyle hat, hattımız şu şekilde olacak. Bunu tabii atmak zor olacak da şöyle yapalım. Şu şekilde yapayım. Daha kolay olsun. Daha yatay bir düşen hat çizdim arkadaşlar. Daha yatay bir düşen hat çizdim. E, tam o kısımdan da dönmüş oldu bir anlamda. Bakalım bu hatlardan hangisi çalışacak, ne şekilde olacak? E, daha sonraki geri çekilmelerde nasıl bir hareket edecek ons altın, onu takip etmek lazım. Dediğim gibi bir bayrak e, formasyonu oluştu. E, bu kısımdaki formasyon, omuz baş omuz formasyonunun bu bölgede oluşmasının e, muhtemel olabileceğini ifade edeyim. Beklentim buydu zaten. Yorumu daha tepe noktada da e, yapmıştım. Yani çünkü yapı, yani bir şelale düşüşünden ziyade buradaki yapıya benzer bir zikzaklı hareketi çağrıştırıyordu. Dolayısıyla yorumumuz o şekilde oldu. Ama pinli bir yapı bıraktı yüksek ihtimalle. Hemen bakalım günlüklerde nasıl görünüyor diye. İşte pinli yapı bıraktığı zaman o pin belli bir süre sonra o bölge zayıf olduğu için, yani oradan hızlı bir tepki, hızlı bir atak gelmiş olsa da o bölgede yeterince işlem yapılmadığından, yani birileri terste kaldığından öyle diyelim, o bölgede işlem yapan kişiler orayı zorlarlar.
yoklamak isterler. Yani bu işin psikolojisi ve e, psikolojisi yatırım şekli bir anlamda bu. Şu bölge, şu pinin olduğu bölge belli bir süre sonra, yani şu kısımlar yoklandıktan sonra, belli bir doygunluk oluştuktan sonra boğaların gücü zayıflamaya başladığında burada terste kalmış, hani ben diğer bir dille anlatayım. Terste kalmış ayılar, aslında bunlar e, bu şekilde değil ama böyle anlatayım işin basit dili. Burada terste kalmış ayılar e, bu bölgeyi zorlarlar. Yani e, te, buradan ortalama yaparlar, baskılarlar. Burada boğaların gücünün zayıflaması beklenir. Boğaların gücü zayıfladığı an ayılar zorlar ve şu pini pini zorlamaya başlarlar. Yani pin bölgesini tekrar test ederler. Oradaki e, amaç bir anlamda şudur. Oraya kadar gelip hem ortalama yapıp karlarını elde etmek hem de bu bölgeden bakalım tekrar aynı güçlü alım gelecek mi gelmeyecek mi? Güçlü alım, boğalar tekrar alıma geçerseler oradaki savaşın durumu piyasa daha mı aşağı iner, destek bulup yukarı mı çıkar? İşin e, bir boyutu, bir, bir anlamı bu. E, bir yönüyle böyle anlatılabilir. Ha, diğer bir yönüyle de şöyle anlatılır. Piyasanın ana oyuncuları e, yukarıdan pozisyondan çıkarlar. Destek bölgesinden de çıkarlar. Destek bölgesinden de panik satışları aşağıdan girerek e, toplarlar ve daha fazla kar elde etmek için yukarıya kadar alırlar. Ondan sonraki süreçte bakın burada da bir sürü oyuncu panik satış yapar ve burada elindekilerini kaybetmiş olan oyuncular alıma geçtiklerinde yukarıdan satan, alttan toplayan ana oyuncular buradan ellerindekileri çıkartır ve tekrar aşağıya yoklarlar. Böylece karlarına kar katmış, iki kat para kazanmış olurlar. Bu da işin diğer bir yönü. Yani benim o pin mantığı dediğimiz şeyin işin pi- piyasadaki yürüyen şekli bu. Tabii ben hiç bunlara bakmayıp sadece grafik ve desen şekliyle baktığımda bunların nasıl olduğuyla alakalı deneyimlerime göre yorum yapıyor ve gerekli tedbirimi, riskimi ona göre ayarlıyorum. Onu da diğer bir şekilde belirtelim. Peki şimdi ne görürüz dediğimiz gibi bakın güçlü tepki geldi. Bu güçlü tepki şu şekildeki tepki, daha önceki bu yükseliş trendindeki hareket, tepe noktası, aşağının yoklanması ve şuna benzer bir süreç. Yani şu yapıya benzer bir yapının bu bölgede oluşması temel. Dolayısıyla bu yapıyı e, oluştursunlar diye bakalım. Yani ben yeni bir benzer bir güçlü trend, yukarı gidecek güçlü bir trend e, beklemiyorum. Sabah da söylediğim gibi işte iki binli bölgelere kadar gidebilecek bir tepkisel hareket makul karşılanır, normal karşılanır diye bin sekiz yüz seksenlerden itibaren dokuz yüzlü bölgeyi üstüne atması gerektiğini, bin sekiz yüz elliden itibaren hatta gece izlediğimde artık yeter dediğim, buradan tepki gelmesi gerektiğini ifade ettiğim bölgeden itibaren de iki binli bölgeye kadar yaklaşık yüzde beşlik bir e, atak son derece normal e, karşılanabilir. Yani bin, e, şey yüz elli puanlık bir atak, bir e, e, hareketin oluşması normal karşılanabilir diye söyleyebilirim. E, yani yeni bir trend, güçlü bir trendi tekrar başlatıp yukarıya atacak bir atak olarak değil, tamamen kar realizasyonlarının e, simetrinin oluşturulması diyelim. Yapıların kuvvetlendirilmesi, oluşturulması anlamında e, bir alsat işleminden ibaret diye yorumlayayım. Ondan sonraki kısımda orta vadeli senaryolarımı biliyorsunuz. Haftalık baktığımızda ons altının ben ciddi potansiyelindeki kısmın biraz azaldığını, bu sene için azaldığını ifade etmek istiyorum. Ama belli bir süre sonra ons altında benim hedeflerimin iki bin beş yüz dolar olduğu, sadece iki bin beş yüz dolar için trendlerin bir zaman kazanmaya ihtiyacı olduğu ve bir takım silkeleme işlemlerinin yapılması gerektiği, ama bunun da vadesinin ben daha uzun vade, yani kısa vade, belki bir yıllık bir süre, altı aydan daha uzun bir süre olarak öngörüyorum. Buradaki trendlere göre söylediğim. iki bin beş yüz şekle dönüşmesi lazım ki buradaki çalışmalar olsun, desteklerden kuvvet bulsun ve yukarı gitsin. Ayrıca bir silkeleme hareketinin yapılması lazım. Sert silkeleme hareketlerinin. Çünkü piyasa devamlı yükselmez, devamlı da düşmez. Ayrıca çanak kulp formasyonu dediğimiz formasyonun da bir gerçekleşmesi gerekir diye, o yapının da gerçekleşmesi diye analizimiz var. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın ola hayır, kendinize iyi bakın. Söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Onu da hatırlatayım. Grafik okuma ve bilgi verme çalışmasıdır.